Homosistein yüksekliği niçin önemli diye.
Homosistein bir yarım toksik madde, yarım kalmış, üretimi tamamlanmamış bir toksik madde. Metionin sistein döngüsünde e, oluşamamış bir sisteinin işareti. Ama bu e, madde biriktiği zaman kalp krizi riskini arttırır. Evet, az çok arttırır. Çok fazla değil. Bu madde biriktiği zaman belleğe olumsuz etki yapar, kafanızı sepet gibi yapar, odaklanma bozukluğu yapar, Alzheimer'ı kolaylaştırır araştırmalar var. Doğru, mümkün. Ama bence çok daha önemli tarafı homosistein artışı, özellikle kademe kademe yükseliyorsa vücudunuzda metilasyon döngüsü dediğimiz son derece hayati, biraz önce söyleyip vazgeçtiğiniz o epigenom, epigenetik meselesinde sıkıntı olduğuna işaret eden bir iş, mesele. Çünkü metilasyon döngüsü bizi hayatta tutan, toksinlerden arındıran, genetik okumamaları, okumalarımızı doğru yapmamızı sağlayan önemli bir döngü. Epigenetiğin temel belirleyicilerinden birisi metilasyon. Aşırısı da riskli, azı da riskli. Yani yetersiz metilasyon ya da aşırı metilasyon bizim genlerimizin üstteki epigenetik modelleme tarafından okunmasını hatalar getiriyor. Biraz açayım müsaade ederseniz.
Buyurun.
Bizim genetik mirasımızı şöyle düşünün. Bir disk var bize doğuştan hediye edilen. Bunun içerisinde yanlış hatırlamıyorsam üç buçuk milyara yakın sözcük var. Harf var. Bu harf, harflerin doğru okunması ve doğru yerde doğru değerlendirilmesi lazım. E sizin bütün genleriniz aynı ama bazı genleriniz cildinizde cilt geni olarak, cilt, cilt hücresi olarak farklı şeyler yapıyor. Bazı genlerinizde beyninizde farklı şeyler yapıyor. Oysa aynı hücreler, aynı genetik mirasınız var. Peki bu okumayı kim sağlıyor? İşte onu o epigenetik sağlıyor. Yani o C D'yi koyduğunuz zaman sisteme onun doğru okunması lazım. Biz yaşlandıkça o C D'de çizikler meydana geliyor. Ve C D'yi doğru okuyamadığınız zaman da tekrarlamalar ya da benze, e, beklenmedik sesler, beklenmedik sonuçlar ortaya çıkabiliyor. O zaman daha çok kanser ihtimali, o zaman daha çok kronik hastalık ihtimali, yani daha çok hipertansiyon, daha çok diyabet ihtimali devreye giriyor. Bu nedenle e, homosisteini izlemek, yaşlanma sürecindeki bir kişinin yaşlılık süreçlerini takip etmekte e, benim çok ciddiye aldığım bir parametre.
Hı hı.
sekizin üstü pek iyi değil. Onun üstü kaşınızı kaldırmanız gereken bir rakam. Ama homosisteiniz on ikiyi geçmişse benim belleğim bozuluyor falan değil, bana bir şeyler oluyor diye düşünmeniz lazım. Çünkü modern tıbbın, daha önce de bu eleştiri yaptım, bir daha yapayım müsaade ederseniz.
Lütfen.
Modern tıp dumanla uğraşıyor, ateşle uğraşmıyor.
Yani modern tıp eğer sizin damarlarınızda bir plak oluşumu başlamışsa, ben bu plağı daha baştan nasıl engelleyebilirim yerine o plak oluşumu damarınızı tıkadığı zaman nasıl daha iyi bir stent bulup takabilirimle uğraşıyor. Yanlış mı yapıyor? Hayır. Ama eksik yapıyor. Yani dumanla uğraşırsanız yeni dumanlara maruz kalırsınız.
Değil mi?
Ateşi söndürmeniz lazım. O zaman o ateşin kaynağını bulmanız, o ateşin, o yangının niye çıktığını ortaya koymanız lazım.
Önce çözüm.